Atakum Esnaf Sanatkar Kredi Kefalet Kooperatifi ile Samsun'da özel bir hastane arasında sağlıkta hizmet protokolü imzalandı. Esnafın her zaman yanında olduklarını belirten Atakum Esnaf Sanatkar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Metin Sinecek ve Özel Hastane Genel Müdürü Doktor Mustafa Şen şunları söyledi.
Tabii bu protokol Hospital Liv Hastanesi ile birlikte yaptığımız çalışmaların uzun bir neticesinde aldığımız güzel bir müjde. Tabii bunun üzerindeki yapı şu: birinci derecede esnaflarımızın yakınları bu vereceğimiz karttan faydalanıp kendileri rahatlıkla evi gibi hastanemize gelip her türlü muayene olma imkanları doğar. Bir. İki, esnaflarımızla ilgili kanser taramaları, kalp riskleri geçiren veya onların nelerden kaynaklandığı bilgilerini konferansla birlikte anlatma imkanımız olur. Bunun peşine tabii hastanenin her türlü imkanlarında da faydalanma gibi bir şansımız var. Bu belki Türkiye'de bir ilktir. Diğer hastanelerde yaptığımız anlaşmalarından daha farklı bir anlaşma. Çünkü sağ olsun genel müdürümüz veya başhekimimiz veya personelleri siz istediğiniz zaman esnafları toplayarak onlara bilgilendirme, her türlü hastalığın neticesindeki sorunları sizlere anlatma imkanım olur yine. O protokolün içerisinde bulunan bu türlü anlaşmaları da yaptık.
Hastaların tüm sağlık ihtiyaçlarını giderebilecek veya sağlayabilecek bir altyapıya sahip bir hastaneyiz. Ve sizlerin de mensup olduğu esnaf odasıyla birlikte ortak projeler üretmek için hazır ve nazırız. Bugün belki bir protokol imzalıyoruz. Daha önceden geçerli olan bir protokolü yeniliyoruz. Sizin üyelerinize bir indirim anlaşması yapacağız. Bunu yapmaktan da mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.